Yani eskiden var ya.
Ya biraz da annemin armudun sapı, üzümün çöpü çok...
Sen de engel olmuşsun bence.
Yok yok, bunlar engel olmadı.
Hayır, ben hiç engel olmadım.
Ya.
Tabii ki hiç engel olmadım. Fakat annem çok seçici davrandı. Yani biraz onun, ben annemi zaman zaman yargılıyorum o yönden.
Ya. Arif amca sen bana kızmadan ben bu konuyu kapatayım, yoksa yalnız kalacaksın. <laughs> Kafasını değiştireceğim. Gerçi benim halim olsa kendim olurdu.
Vallahi onun kafasını dünya gelse değiştiremez.
<laughs> Neden?
Yaptıkları bundan sonra yapacaklarından şeydir.
Şimdi bana biri bir şey söylese ya, onun cevabını vermesem çatlarım. Versem terbiyesizlik mi etmiş olurum gibisinden içime atayım, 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 atayım. Ben niye cevap vermedim? Ama karşıma geldi mi, bir toplumda gördüm mü ben ona güzellikle o lafı yediririm.
Sonra?
Rahatlarım.
<laughs> Ay çok güzel. Beni yiyeceğini onu yesin.
Rahatlarım yani. Onu yesin.
<laughs> Ay sizi yerim. Neyse sohbet çok güzeldi Arif amca. Yemekler de güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Yemekler bile
Gel
Afiyet olsun.
salatayı bitirdim.
sofranın başına gidelim.
Hadi giyin.
Sesin güzel mi Arif amcacığım?
Ya tabii ki.
Afiyet güzel.
Bize bir türkü söylesene.
Ne söyleyeyim?
Ne istiyorsa canın onu söyle. Keyfin, paşa gönlün ne isterse Arif amcacığım. Ben sesini kısayım müziğin. Arif amcamı dinleyelim buyurun. Elazığlıların sesi güzel olur.
Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Batan gün kana benziyor, yaralı cana benziyor, esmerim vay vay. Ah ediyor bir gül için,
O bülbül ona benziyor.
o bülbül bana benziyor, ey benim canım gönlüm. Ah ediyor bir gül için, o bülbül bana benziyor. Vay benim garip gönlüm.
Ay ağzına sağlık. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Yengeyi özledin değil mi? Olsun. Allah rahmet eylesin, vardır.
Yani bizim eskiler şey derlerdi. Yani biz sevgimizi belli edemezdik sevdiklerimize karşı. Yani hiçbir zaman için ifade edemedik.
Hiç seni seviyorum diyemedin mi Arif amca? Gerçekten mi? İçinde ukde kaldı değil mi?
Çocuklarımıza bile sevgimizi içimizde sakladık, gösteremedik çocuklarımıza.
Peki şimdi?
Çocuklarımıza gösteremediklerimizi şimdi torunlarımıza aleni gösteriyoruz. Kapıp koyuveriyoruz ne ki geliyorsa içimizden. Yapamadıklarımı yapıyorum. Hulasa eskiden başkaydı. İfade etmek zordu.
Dünyada en önemli şey sevgi. Ve sevgiyi saklamamak lazım değil mi?
Yani evet.
Sevgi konuştukça güzel.
Evet, büyüyor.
Sevgisini çok saklayan insanlar var Arif amca. Ne demek istersin buradan?
Yani göstersinler. Sevgiyi göstersinler. Sevgi paylaştıkça büyüyor zaten. Dertler paylaştıkça azalıyor.
Ah.
Herkes sevsin yani şey değil. İfade etsinler.
Hayat sevince güzel.
Evet.
Bu kadar hüzün yeter Arif amca. Bizim keyfimizi ancak bu yemekler getirir.
Hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım.
Aynen. Kalbe giden yol mideden geçer. Hadi o zaman buyurun. Ne hazırladınız hanımefendiciğim bize?
Bize nahna koparmıştınız zaten. Ocakta onu haşlayıp önce bir nahna sarmamız var ocakta.
Ha, lahanaya nahna mı diyoruz?
Nahna diyoruz.
Biz
Evet, ocağımızda duman üstünde.
Oh, nahnamız sarılmış.
Evet, pişti. Şimdi onu da servis yapacağız.
Pişti, onları yiyeceğiz.
Evet.
Peki burada ne var? İsminiz nedir?
Fatma Çiftçi.
Ay burada ne güzel şeyler var ya Allah'ım. Bu nedir ablacığım?
Bu harput köftemiz.
Ha.
Etli bulgurlu yöresel iri
aslında ismi iri küfte.
İri köfte.
köfte. Harput'tan adını aldığı için harput köfte diyoruz. Kuşbaşılı bulgur pilavımız, etli kömbemiz var. O da zaten kavurmalı etli kömbemiz.
Oh.
Patlıcan dolmamız var. Yine böyle harput çorbası soğuk olarak tükettiğimiz.
Oh. Badem var.
Bademimiz var, bahçeden toplanmış. Bu da bizim dolangerimiz.
Tatlı.
Yaptığımız tatlı olarak dolangerimiz var.
Baklavanın dolanmış hali.
Dolanmış hali aynı şekilde yapılıyor. Dolanarak biraz daha zahmetli oluyor.
Ay, ellerinize sağlık.
Ama lezzeti çok güzel.
Ellerinize sağlık. 152 çeşit yemeğiniz olduğunu öğrendim. Tabii 152'sini birden burada göremeyiz ama.
Daha fazladır da yani basit diye kimseye göster.
Tabii canım, sana kalsa oh oh.
<laughs>
Sana kalsa sen neler yapacaksın?
Tabii.
Daha yeni yeni adetler de çıkarırsın vallahi ha Zübeyde anneciğim.
Yok yok. Yeni yemeklerde biz alışmamışız yeni çeşit yemek.
Yiyemezsiniz ha? Marifetli ellerinizle yaptığınız yemeklerin ben bir tadına bakayım. Arif amca birlikte yiyelim değil mi? Önce bir
Buyurun.
Nahnayı da evet.
nahnayı yiyelim, evet. Arif amca birlikte yiyelim.
Siz buyurun, ben alacağım.
Hadi ya, elinle al bir tane lütfen. Ha, Arif amca yesin. Ay, olsun. Evet işte bu. <laughs> Nahnanın hakkını verdin. Arif amcacığım, Zübeyde anne gel.
Hakkını verdim vallahi.
Kendin yaptın ama hadi birlikte tadına bakalım. Alın elinizle. Bu işin hakkı budur zaten.
Ben lahana elimden alayım.
Evet.
Al hayatım al.
Çatal.
Hadi birlikte yiyelim.
Hadi 1, 2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi üç.
Afiyet olsun.
Oo.
Harika.
Oo.
Mis gibi.
Güzel mi?
Lokum gibi olmuş. Bak hiç lahana şey olur mu?
Ay ne kadar ince, narin.
Özelliği zaten Elazığ'ın lahnasının özelliği ince olmasıdır.
Oy. Ben bu kadar güzel lahana hiç yemedim ya. Annem çok güzel sarardı ama bu lahanasından da galiba.
Evet.
Tül gibi yapraklar, tül gibi.
İpincecik, tül tül.
Vallahi çok. Şimdi çarşıya, evet, marketlere gelenler çok kalın, naylon gibi aynı.
Hiç güpürü yok. <laughs> Hiç güpürü yok hayatım bunun. Tül tül.
Küpürsüz, düz.
<laughs>
Düz tül.
Lahana alırsanız ve o lahana gerçekten güpürsüz tül gibi ise bilin ki Elazığ kesrik lahanası efendim.
Elazığ kesrik.
Kesilik nahnası.
Evet.
Nahnası.
Nahnası.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.